Bir koronavirüs e, karantina gününden daha merhaba. E, bugünler gerçekten çok ilginç ve zor geçiyor olabilir. Bu yüzden e, bazı e, size ilham olabilecek, size iyi gelebilecek, sizi yükseltebilecek stratejiler ve yaklaşımları sizlerle paylaşmak istedim. E, son zamanlarda, yani son yıllarda oldukça zor zamanlardan geçtim ben de ve dolayısıyla belki de bu bir hazırlıktı şu dönem için. Ve pek çok yaklaşım, strateji geliştirdim ve bunlar gerçekten bu zorlukları atlatmamı sağladı, güçlü kalmamı sağlıyor ve bunları mümkün oldukça paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikli olarak aslında en temel yaklaşım şu, bu karantinayı aslında bir inzivaya dönüştürmek. İnziva biliyorsunuz pek çok farklı spiritüel gelenekte insanların kullandıkları bir yöntem. İşte çile odası var tasavvufta mesela, çilecilik veya Budistlerin yaptıkları meditasyon inzivaları. Bunları ben zamanında da çok bulundum. İşte on gün boyunca hiç kimseyle konuşmadınız mesela. Sadece meditasyon yaptığınız, hatta insanlarla göz teması bile kurmadığınız meditasyon inzivaları var. Bunların bazılarında kurallar o kadar sıkı ki yani yazı veya bir şey okumak bile yasak. Ee, hani televizyonu, cep telefonu falan zaten bırakın. Tamamıyla kendinizle kalıyorsunuz. Böylece dışarı gitmiyorsunuz ama içeri gidiyorsunuz ve kendinizle ilgili pek çok şey keşfediyorsunuz. Meditasyon yaparak e, bazı dönüşümler, yani çok ciddi dönüşümlerden geçmenizi sağlıyor bu. Dolayısıyla bu süreci aslında biraz böyle inziva olarak görmekte inanılmaz fayda var. Ee, ve ilk size önereceğim strateji de aslında şükran duygusu. Hayatımızda pek çok şeyin ne kadar değerli olduğunu fark ediyoruz aslında bu dönemde, öyle değil mi? Ve e, ne kadar şükran duyarsak aslında bu bizi o kadar iyi hissettiren bir şey. Şükran duygusu bizi iyileştiriyor ve güçlü kılıyor. Şu anda mesela sahip olduğunuz şeylere bakın. Bedeniniz hala fonksiyonu yerindeyse, sağlığınız yerindeyse, bu tabii ki herhalde hepimizin fark ettiği bir şey. Şükürler olsun bunun için ki e, hayatım yolunda gidiyor bu anlamda. Sahip olduğumuz dostlar, arkadaşlar, aile üyelerimiz, çocuklarımız, eşlerimiz, anne babalarımız vesaire. Şu anda olan her şey, sahip olduğumuz her şey için şükran duymak bize gerçekten çok iyi gelecek. E, dün akşam bir makale okudum. E, UNICEF paylaşmış. Dünyada üç milyar insanın şu anda ellerini yıkayacak lavabosu yok evinde. Dünya nüfusunun neredeyse yarısı, yani yüzde kırk gibi bir oran, üç milyar insandan bahsediyoruz. Hani bu bizim için mesela şu anlama geliyor. Yani ben evet hani ellerimi yıkamak, işte bunu disiplin etmek, günde on kere ellerimi yıkamak mesela zor geliyor belki ama bunu sadece karar vererek bunu yapabilirim. Yani gün içerisinde mümkün olduğu kadar ellerimi işte her dışarıdan girdiğimde, her temasa geçtiğimde dışarıdan birisiyle ya da bir insanla ellerimi yıkayabilirim. Yapabiliyorum bunu çünkü evimde suyum akıyor, lavabom var ama üç milyar insan buna sahip bile değil. Dolayısıyla bunları düşünerek aslında şükran duyacağımız o kadar çok şey var ki Mesela Suriye'de insanlar on yıla yakın dokuz yıldır bir iç savaş yaşıyorlar ve böyle bir hastalığın oraya gelmesi demek onlar için çok büyük bir felaket. Düşünebiliyor musunuz? Sağlık sistemi tamamen çökmüş bir ülkede de yaşıyor olabilirdik. Dolayısıyla şükredeceğimiz çok fazla şey var ve bunu günlük bir e, uygulama haline getirip her gün yatmadan önce uyandığımızda veya gün içerisinde beş dakika e, neler için şükredebilirim, nelere şükran duyabilirim? Kendi sağlığım için olmak üzere ya da annemin, babamın, tanıdıklarımın, eşimin, dostumun, çocuğumun sağlığı için veya sahip olduğumuz şeyler için. Kaybetmeden anlayamıyoruz pek çok şeyi. Dolayısıyla da bu açıdan bir bakarsak inanılmaz faydası olacağını düşünüyorum. İkinci olarak işte gerek bu sosyal izolasyon olsun, yalnız hissediyoruz, sıkıldık. Ben dokuz gündür evden çıkmıyorum mesela, neredeyse kimseyi görmüyorum. Ee, tabii yani inziva deneyimimden ötürü bu bana normal bir inziva gibi geliyor şu an. Yapmam gereken şeyleri yapıyorum ama yine de zor bir şey bu benim için. E, fakat acıyla, yani acı ve zorlukla ne kadar dost olursam o kadar iyi aslında. Yani genelde e, bizim yaşadığımız kültür giderek kolaylaştırıyor. Her şey moderne alıştık. E, her şey elimize geliyor. Makineler çamaşır yıkıyor vesaire vesaire. Zora gelemez olduk ve bir an önce bitsin istiyoruz. Bir an önce bu çileden kurtulalım istiyoruz. Ama halbuki çile, işte tasavvufta da olduğu gibi mesela çile odasında uzun süreler geçirirdi insanlar. İnzivalar, halvetler yaparlardı ve burada inanılmaz bir ruhsal dönüşüm ve ruhsal güçlenme söz konusu olabiliyor. Yani öldürmüyorsa güçlendirir aslında. Bunu hatırlamakta fayda var. Bunu beyninize, e, kulağınıza e, küpe olsun bu. Öldürmüyorsa güçlendirir. Ölmediğimiz sürece daha güçleniyoruz. Bu süreç bizi daha güçlü bir hale getiriyor. Yaşadığımız sıkıntılar, acılar vesaire. E, ve acılarımız aslında da bizimle ne kadar, biz onları ne kadar dost eder, edinirsek o kadar iyi. Çünkü acılarımız sayesinde motive oluyoruz. Ve kırbaçlanıyoruz, bir şeyler yapmak için motive ediyoruz. Hayatımızda hiçbir acı yoksa tamamen tembel ve amaçsız bir hayat yaşıyor olabiliriz. Dolayısıyla acı çekiyor olmak da aslında e, şükran duyulası bir şey. Yani bu yaşadığımız sıkıntılar, ızdıraplar, zorluklar her neyse bizi aslında daha çok güçlendirmek için oradalar ve bunu bu şekilde görürsek gerçekten bir şey e, dönüşebilir hayatımıza önemli bir şekilde. Yalnızlıktan güç almak önemli başka bir şey. Genelde işte çok sosyalleşmeye alışıksak insanlarla birdenbire bağımızın kesilmesi, sadece online'a kalması, işte fiziksel yakınlık e, kuramıyor olabilmemiz, işte sarılamıyoruz mesela. Hani öpmek, sarılmak, dokunmak, bunlar şu anda yapmadığımız şeyler. E, hastalığın yayılmasını engellemek için. Dolayısıyla bu yalnızlıktan da güç alabiliriz aslında. Yani yalnızlık aslında tek başınalık olarak algılanırsa çok daha faydalı. Yalnızlıktan farklı bir şey. Yalnızlık sanki bir çaresizlik ve kurban olma durumu gibi ama tek başınalık, ben tek başıma güçlüyüm ve bunu yapabilirim dedirtiyor bize. Yani ayaklarımı yere sağlam basıyorum, hayatta güçlüyüm, tek başına da bunu yapabilirim. Eskiden hep destekle yapıyordum. Şu anda tek başıma daha iyiye doğru gidebilirim, hayatımı dönüştürebilirim, yaşadığım sıkıntılara pozitif bir şekilde yaklaşabilirim vesaire vesaire.
Bu, bu dönemde aslında çok faydalı olacak bir şey. Tıpkı o Budist e, inzivalarda vesaire olduğu gibi on gün, on yedi günlük dönemlerde mesela. E, ben yani herkes gibi hiçbirimiz televizyona bakmıyorduk. Te, e, cep telefonu kullanmak yasaktı. Laptop vesaire, kitap ve defter bile olmayan bir hayat düşünün. on yedi gün boyunca mesela. Diğer insanlarla da hiçbir şey konuşmuyorsunuz. Göz teması da yok. E, bütün bunlar inanılmaz bir temizlik yaratıyor. Zihnimizde, enerji alanımızda vesaire. Bu dönemi bu şekilde kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar bağımlılıklarımızdan kurtulabiliriz. Bağımlılıklarımızı fark edip bırakabiliriz bunları. Ve bu bağımlılıklar sadece sigaradan bahsetmiyorum mesela. Sigaradan, alkolden veya bir takım madde alışkanlıklarından bahsetmiyorum. Şu anda çok ciddi bir dünya olarak, kitlesi olarak en büyük bağımlılığımız bu cihazlara dair. Yani elimizde sürekli günlerce, saatlerce geçiriyoruz. Mesela bir takım uygulamalar var. Hani şu uygulamada şu kadar vakit geçirdin deyip seni uyarıyor. Hatta onu kapatıyor. Yani benim telefonumda var mesela. Bir saat ya da yarım saat Instagram veya Facebook'ta şey yaptıysam kapatıyor artık. O gün kullanamıyorum bir daha mesela. Böyle şeyler yapılabilir. Veya bunu kendi zihnimizi, irademizi kullanarak yapabiliriz. Mümkün olduğu kadar bu dönemi e, tüketimden üretime, kendimizi bir şeylerle oyalamaktansa kendimizi eğitmeye ayırırsak inanılmaz fayda görebiliriz. Ve bunlar gerçekten benim son dönemde hayatıma ciddi şekilde uyguladığım şeyler. Mesela bunlar iki sene öncesine kadar ben kitap okuma alışkanlığımı kaybettiğimi fark ettim. Ya ben kitap okumuyorum. Hani gerçekten iki üç sene hiç kitap okumamışım neredeyse. Ve bunu tekrar hayatıma getirdim. Şu anda bu altı ay içerisinde yirmiden fazla kitap bitirdim mesela. Bu benim için iyi bir şey. Çünkü eskiden hiç okumuyordum. Dolayısıyla ve bunu yapmak artık çok kolay. İşte audio kitaplar var. Hani bir kitabı dinleyebilirsiniz de artık. Veya podcast dediğimiz bir şey var. Gerçekten teknolojinin bize faydaları da var. Bunları biz dikkatimizi dağıtmak, eğlenmek ve e, tüketmek yerine bir şeyleri e, hayatımıza daha çok sokmak için de kullanabiliriz. İşte e-book diye bir şey var. Çok kolay, yani bir kütüphaneyi yanımda taşımam gerekmiyor. E, e-book okuyarak çok ufacık bir cihazla e, bir sürü kitap okuyabiliyorum gibi böyle bir takım avantajları var teknolojinin. Bunları kullanmak gerekiyor. E, okumak ve yazmak genel olarak çok faydalı. Bu arada e, bu okuduğum kitaplardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. İnanılmaz faydası oldu bana. İki kere okudum bu kitabı son üç ay içerisinde. E, Robin Sharma'nın bu Ferrari'sini Satan Bilge kitabıyla ünlü. O kitabı okumadım ama bu kitap geldi önüme. Yeni kitabı. five A M Club. Yani sabah beşte Uyananlar Kulübü diye. Türkçe'ye çevrilmedi sanıyorum henüz. İnanılmaz bir kitap. Birileri çevirsin lütfen. Yani gerçekten çok faydalı olabileceğimiz bir kitap. Ee, sabah beşte uyanmayı başarama, başaramıyorum ben. Öyle bir hedefim de yok şu anda. Yani ben işte saat altıya gidip altı yedi gibi uyanabiliyorsam bu çok iyi zaten. Ee, bundan bağımsız olarak yani sabah uyanma şartını koşmadan bile olsa sabah ritüelleri öneriyor Robin Sharma.
Ve ilk önerdiği şey de yirmi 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 formülü. yirmi dakikalık üç tane cep düşünün ve bunları her sabah yapıyorsunuz ve ilk yirmi dakika, yani uyandınız, yüzünüzü yıkadınız vesaire, kendinize geldiniz. İlk yirmi dakika hareket etmek çok önemli. Ee, mesela yedi dakikalık şeyler, setler var bizim e, H I I T dediğimiz, yani e, bununla ilgili paylaşımda da bulunabilirim size. Videonun altında link paylaşabilirim. Sadece yedi dakika veya bunu iki kez yapabilirsiniz biraz daha fitseniz, on dört dakika yayılan. Yani on dakikalık, on beş dakikalık setler var. Gerçekten bir ter atmak sabahleyin bize çok iyi gelecek. Çünkü e, B D N F dediğimiz e, beynin ürettiği nörotropik bazı hormonlar var. Bunlar terlediğimiz zaman fazla sayıda salgılanıyor ve bunlar bize pozitif yapıyor. Serotonin hormonu salgılamamızı sağlıyor ve önceki günden, önceki akşamdan veya e, yani ne zaman stres gördüyseniz, stresli e, hallere girdiyseniz, negatif, karamsar, depresif, bunları tam tersine çeviren beynin e, büyüme hormonu diyebileceğimiz hormonlar bunlar. Ve gerçekten anti-stres adına çok iyi. Güne pozitif olarak başlıyorsunuz. Ne kadar kötü, sıkıntılı, kötü haberler, dünyanın sonu geliyor, felaket, hepimiz e, hasta olacağız veya hepimiz ekonomik olarak batacağız veya işte e, Illuminati bizi yönetecek, ne kadar negatif düşünce varsa onlara karşı yine de <sighs> temiz bir nefes alıp devam etmenizi sağlayan bir şey. yirmi dakika hareket, terlemek, buna e, saunaya girmek, hamama girmek de olabilir. Şu anda sosyal izolasyondan dolayı bunu yapamıyoruz. Ama yine de e, bir şekilde ter atmak çok iyi. Arkasından duşunuzu alın. E, banyoda sıcak banyoya girebilirsiniz. Küvetiniz varsa doldurup mesela. Bunu gece yatmadan önce yapmak daha iyidir bu arada. İyi bir uyku uyumanızı sağlar. E, soğuk duştan bahsetmiştim. Sıcak soğuk duş kontrast yapabilirsiniz. Bunlar benim her sabah yaptığım şeyler oldu ve gerçekten güne çok iyi başlamamı sağlıyor. İlk yirmi dakika buydu. Hareket, terlemek ve arkasından duş. İkinci yirmi dakikada da oturup hiçbir şey yapmayıp meditasyon yapabilirsiniz mesela. Günlük sabah meditasyonu uygulaması koyabilirsiniz kendinize. Veya günlük yazmak çok iyi gelebilir. Oturup duygularınızı anlatın. Ne kadar yaşıyorsunuz, ne sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunları kağıda geçirdiğiniz zaman başa çıkması çok daha kolay oluyor. Veya bir iş planınız varsa, hayatınızla ilgili bir vizyonunuz varsa, bir takım notlar alıyorsanız kendinizle ilgili, işte kendimi bir ay sonra nerede görmek istiyorum, üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra nerede görmek istiyorum, bununla ilgili planlar yapabilirsiniz veya gözden geçirip değişiklikler yapabilirsiniz. Yani böyle bir büyük resme bakma zamanı yirmi dakika. E, tabii ki bu arada cep telefona bakmak, sosyal medyaya girmek çok daha sonra gelecek gün içerisinde. Çünkü zihnimiz açık ve temizken hemen telefona girdiğimiz zaman başkalarının mailleri, başkalarının haberleriyle zihnimizi dolduruyoruz. Buraya girmeyip önce hareketimi yapıyorum, duşumu alıyorum, arkasından günlüğümü yazıyorum, meditasyonu yapıyorum. Üçüncü yirmi dakikada da eğitim. Kendimi eğitecek bir şeylerle ilgileniyorum. Bir kitap okuyorum veya bir ders çalışıyorum. Yabancı dil öğrenebilirim.
Öğrenmek çok önemli. Çünkü yeni bir şey öğrendiğimiz zaman beyni biraz zorlamış oluyoruz. Bir müzik enstrümanı da olabilir bu bu arada. Bu zorlama beyni geliştiriyor ve genç kalmasını sağlıyor. Bu da çok önemli. Böylece sabah yirmi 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 şeklinde, ki ben bunları açıkçası otuz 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 şeklinde yapıyorum. Biraz uzatıyorum. Bir buçuk saat bu şekilde geçiriyorum. Arkasından otuz dakikalık bir Kundalini Yoga çalışmam var. Ve arkasından e, kahvaltıyı geç yapıyorum zaten. E, çünkü işte bu aralıklı oruç dediğimiz günde sekiz saate sınırlıyorum aldığım bütün kalorileri. Bu sayede vücudum daha temiz, zihnim daha berrak oluyor. E, bu şekilde güne başlıyorum. Bu şekilde güne başladığınız zaman gerçekten inanılmaz noktalara gelebilirsiniz. E, Robin Sharma'nın bu stratejilerini gerçekten çok öneriyorum. Okumaktan ve yazmaktan bahsettik. Genel olarak gün içerisinde okumak, yazmak, yarım saat okumaya ayırmak, yarım saat bir şeyler yazmaya ayırmak inanılmaz beynimizi çok daha aktif bir hale getiriyor ve gelişiyor, geliştiriyor ve bir taraftan da negatif düşüncelerle çok iyi başa çıkabiliyoruz bu sayede. Yani gerçekten televizyona veya cep telefonuna bağımlı olduğumuz zaman ve bunların dışında bir egzersiz, bir beyni yor- yoracak farklı bir şekilde kullanmadığımız zaman beynimiz gerçekten yaşlanıyor ve güç, zayıflanıyor, zayıflıyor. Yani düş, irademizi kaybediyoruz. Diğer insanlar, haberler, negatif şeyler bizi çok çabuk etkileyebiliyor. Ama ben ne kadar zihnimi aktif olarak kullanırsam, bir şeyleri yazmak için veya okuduğum zaman da öyle. O kitabı yazan kişiyle bir diyaloğa giriyorum. Adam ya da kadın hayatını buna adamış, bir sürü şey düşünmüş, felsefesi var veya bir yaklaşım var. O beni etkiliyor. Özellikle bize iyi gelen kitapları tabii ki öneriyorum burada. Kaliteli kitaplar öneriyorum. Ee, şükran dedik birinci strateji. İkinci strateji e, acıyla ve zorlukla bu şekilde e, takım stratejiler de uygulayarak e, onlarla başa çıkmak. Üçüncüde de bu inziva bize aslında bir sosyal detoks şansı veriyor. Yani ilişkilerimizi gözden geçirelim. Hayatımızda bizi yükseltmeyen insanlar varsa bunları çıkarabiliriz, hayatımızdan çıkarmalıyız. Yani bize iyi gelmeyen e, ne varsa televizyondan tutun, e, gıda, işte ne yiyip ne içtiğimize de bakabiliriz. Sigarayı bırakmak için, alkolü bırakmak için, yani genel olarak bağımlılıklardan kurtulmak için çok iyi bir zaman. Özellikle sosyal ilişkilerimize dikkat etmeyi öneriyorum. Çünkü bizim e, beyin beynimizde e, ayna nöronlar var. Mirror neuron dediğimiz. Bunlar bizim e, evrimimizde bize çok faydalı olan nöronlar. Mesela kabile zamanında yaşadığımızda bir sıkıntı var mesela, bir zorluk var. Bir kişi bunu çözdüğü zaman herkes ona bakarak "Aa, ben de yapabilirim" deyip bunu öğreniyoruz ve kolektif kolektif olarak evriliyoruz. Fakat e, mesela negatif bir şey yapıyorsa etrafımızdaki insan, Sürekli negatif düşünceler içindeyse, korku içindeyse, karamsarsa, depresifse vesaire biz bu insanla sürekli şey olduğumuzda beynimizdeki negatif nöronları tetikliyor. Biz de onun gibi olmaya başlıyoruz. Ama hayatımızdaki insanlar pozitifse, bir şeyler öğrenen, kendini geliştiren, başarılı insanlarsa, mutlu insanlarsa veya en azından bize iyi gelen insanlarsa o zaman bizim pozitif ayna nöronlarımız çalışıyor ve biz de onlar gibi olmaya başlıyoruz. Dolayısıyla bu çok önemli. Şu anda zaten bir sosyal izolasyon dönemindeyiz. Umuyorum hepiniz evinizdesiniz, kimseyle görüşmüyorsunuz vesaire. Ve bu süreci kullanarak şu anda sosyal ilişkilerimizi de tekrar gözden geçirip tekrar düzenlemek için inanılmaz bir şansımız var. Um, ve dördüncü olarak önereceğim strateji de fiziksel detoks. Ee, bu konuda yapılabilecek çok fazla şey var. Aralıklı orucu az önce önerdim. Bununla ilgili video da yapmıştım daha önce. Ee, gün içerisinde yediğimiz, aldığımız kalorileri sınırlarsak vücut kendi kendine çok güçlü bir şekilde detoks e, arındırıyor. Ve bunu yapması çok zor değil gerçekten. Biraz irade istiyor. Bunun dışında yiyip içtiklerimize bakabiliriz. İşte sigarayı bırakmak için çok iyi bir zaman. Ee, işte junk food dediğimiz işte koladır, hamburgerdir, patates kızartmasıdır. Hani bize iyi gelmeyen gıdalar yerine daha sağlıklı beslenmek için çok iyi bir fırsat. Bunun dışında yapılabilecek pek çok detokslar da var. Bunları ben zaman içerisinde sizinle paylaşmak da istiyorum. Ama bence bugünlük yeter. Ee, sizinle paylaştıklarımı tekrar özetlemem gerekirse şükran duygusu çok önemli. Güne şükranla başlamak, şükranla bitirmek, nelere sahibim ee, ve bunun yaratacağı bir pozitif duygulanma var. O duygulanma bize çok iyi gelecek. İkinci olarak vah işte ben kurbanım, başıma neler geldi vesaire söylenmek yerine acınla dost olmak, ondan beslenmek ve zor zamanları gelişme fırsatı olarak görmek söz konusu. Bu tabii ki içerisinde bütün bu sabah e, rutinleri vesaire bunları ekleyerek e, bir mücadeleci bir şekilde yaklaşabilirim bu konuya. Bir şeyleri hayatımı değiştirebilirim. Üçüncüsü sosyal detoks dedim. İlişkilerimi gözden geçiriyorum ve e, beni daha çok yükseltecek, bana daha faydalı gelen bir dostumu arıyorum mesela veya bir arkadaşımla tekrar temasa geçiyorum. Arkadaşlığımı güçlendiriyorum e, ve negatif insanları çıkartıyorum hayatımdan. Dördüncüsü de fiziksel detoks, e, beslenme, gıda ve oruç. Kendinize iyi bakın. Bu videolara devam etmek istiyorum. E, umuyorum güzel bir inziva geçirirsiniz. Umuyorum sağlığınız yerinde olur. Bağışıklık sisteminiz için güç diliyorum size. Keyfiniz yerinde olsun efendim. İyi günler.